Herkese merhaba arkadaşlar. Youtube kanalıma hoş geldiniz. Yeni de yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen dizi oyuncusu olan karizması ve birçoklarını kendisine hayran bırakmış yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikov'dan yepyeni paylaşımlar geldi tarafından yapılan bu paylaşımları ben de kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayın. İlk yeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Takipte